Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün kurmaca biyografiler bloğunda bir kitap tanıtımı ile karşılaştım ve benim olduğu kadar sizlerin de ilgisini çekeceğini düşündüğümden yayına alıyorum. Bilinen en eski kül kedisi hikayesi dokuzuncu yüzyıldan kalma bir Çin masalıdır. Dünyada sayısız kez işlenmiş bu masal pek çok değişik biçimde anlatılır. Kül kedisine yardıma gelen doğaüstü varlık bir peri, ölen annesi, sevdiği ve iyi davrandığı bir hayvan şeklinde karşımıza çıkabilir. Kül kedisinin konusunu hepimiz biliriz. Annesi ölmüş, babası yeniden evlenmiştir. Kıskanç üvey annesi ve iki üvey kız kardeşi ona kötü davranmaktadır. Bir gün prens kendisine eş seçmek için bir balo düzenler. Baloya ülkenin bütün genç kızları davetlidir. Kül kedisi giyecek uygun bir kıyafeti olmadığı için çok istediği halde baloya gidemeyeceğini düşünüp üzülmektedir. Aniden bir iyilik perisi belirir. Kül kedisine yardım eder. Kül kedisi baloda güzelliğiyle prensin başını döndürür. Ya sonra? Sonrasını Nunila Lopez anlatıyor. Bütün gece dans edip dağıtan kül kedisi saat on ikide evine döndü. Ama ertesi gün öğlen on ikide. İki beyefendi tam karşısında durmuş, ellerinde tuttukları cam ayakkabıları giymesini bekliyordu. Ayakları şiştiği için başta ayakkabılar dar geldi ama zorlaya zorlaya ayağına geçirdi. Çünkü prensle evlenmek zorundaydı. Prens keklik yemeye bayılıyordu. Günleri prense keklik pişirmekle geçiyordu. Üstelik kül kedisi vejetaryendi. Prens bir gün bile bugün yemek pişirme, vejetaryen pizza söyleyelim demedi. İlle de o kekliği yiyecekti. Huysuz prens bağırıp duruyordu. Bu yemek çok tuzlu, bu et pişmemiş, bu et yanmış. Kül kedisi asla keklikleri onun ağzına layık pişiremedi. Bütün gün topuklu cam ayakkabılarla gezmekten ayakları yara bere içindeydi. Kül kedisi kendini giderek daha kötü hissediyordu. Hasta, bunalımlı ve şaşkın. Vücudunu sıkıca saran kıyafetlerinden, ayaklarını yara bere içinde bırakan topuklu cam ayakkabılarından kurtulabilecek miydi? Neyse ki kendisine vejetaryen olduğunu ve yalın ayak yürümekten hoşlandığını hatırlatan, dogmatik olmayan bir arkadaşı vardı. Böylece kül kedisi "Yeter!" dedi ve birden yeter perisi beliriverdi.
Gerisi kitapta. Alın ve okuyun demiş yazısında. Vejetaryen Kül Kedisi Büyüklere Gerçekçi Bir Masal kitabın adı. Yazan Nunila Lopez. Notabene yayınlarından çıkmış kitap. İlginizi çektiyse gerçekten alıp okumanızı ben de tavsiye ederim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.